Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte ZOREN hissesini değerlendireceğiz. Zoren'de son zamanlarda yukarı yönlü hareketliliğin gelmesiyle birlikte yoğun bir talep oluştu. Hocam ZOREN hissesinin minör ve majör görüntülerini birlikte yapabilir miyiz dediniz ve sizleri kırmamak adına ZOREN hissesinde tarihi bir çizim yapacağız. Minör trendlerdeki hedef noktalarımızı belirleyeceğiz ve sonrasında majör görüntülerde, yani ZOREN hakkındaki elimizdeki tüm datayı kullanmak suretiyle yapacağımız çizimlerde majör görüntülerin nereler olduğunu, ana hedef bölgelerinin nereler oluşturabileceğini birlikte yapacağımız bu yayında tespit etmeye çalışacağız. Finansal okuryazarlığın gelişmesi adına yapılan yayınlarımızı aynen devam ettiriyoruz ve sizlerin yararına olan bu yayınları takip etmenizi sizlerden rica ediyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi bana özellikle şu soruyu çok soruyorsunuz. Hocam eğitim serisi yapar mısın? Ya da hocam bir eğitim ortamı oluşturur musun şeklinde. Arkadaşlar bu yayınların hepsi eğitim niteliğindedir. Çünkü bu yayınlarda çizimleri sizlerle birlikte yapıyoruz. Önce bunları öğrenmeniz lazım. Sonrasındaki aşamalarda ise eğitim noktalarına otururuz, birlikte değerlendiririz. Ancak temel bilgileri bilmeden, hiçbir şeyi bilmeden siz bir anda eğitime başlayamazsınız. En azından trend nedir, çizimler nedir, ikili tepe, ikili dip, kanal görüntüleri nelerdir, yükseliş trendleri, düşüş trendleri, bunun gibi verilere, bunun gibi bilgilere en azından aşina olmanız lazım. O yüzden bu çizimleri ben sizlerle birlikte yapıyorum ve öğrenmeniz adına elimden geldiği kadar çalışıyorum. Lütfen herkes eline kağıdını kalemini aldıysa yayına başlayalım. Çünkü söyleyeceğim bazı hedef noktalar olacak. Bunları ajandanıza not alın arkadaşlar ve o şekilde bundan sonraki süreci izlemeye çalışın. Sürekli ZOREN hissesini yapamayabiliriz. Belli seviyeler kırıldıktan sonra sizlerle birlikte tekrardan yayınlarız. Tekrardan çizimlerini yaparız. O yüzden kağıtlarınızı, kalemlerinizi aldıysanız çizimlerimize minör trendlerde başlayacağız. Sonrasında ise daha majör trendlerde ana direnç bölgelerimizi, yani boğa piyasasının hedef bölgelerini birlikte değerlendireceğiz. Minör trendlerimiz dahi iki bin yirmi yılından gelecek arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi yılında oluşturmuş olduğu burada bir zirve noktamız var. Burada oluşan zirve noktasını kendime referans alıyorum ve burada iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında oluşturmuş olduğu zirve noktasını, yani direnç bölgemizi kendime referans almak suretiyle iki tane tepeden oluşan direnç bölgemi oluşturuyorum ve aşağıdaki dip noktama getiriyorum, destek bölgemi yerleştiriyorum. Ne yaptık arkadaşlar? İki tane tepe ve bir tane dipten oluşan kanal görüntümüzü oluşturduk. Kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandı son derece önemli destek direnç rolü oynayan bölgedir. Şu an itibariyle zirve noktaya geldiğimizi, kanal orta bandında konsolidasyon yaşadıktan sonra kanal orta bandını yukarı yönlü açtığımızı görüyoruz. Kanal teorisi bize şunu söylüyor. Kanal orta bandında konsolidasyon sağlanmışsa beklenti kanal üst bandına gitmesidir. Örnek ver hocam dediğinizde bakın bu bölge. Kanal alt bandına geliyoruz. Buradan artık beklenti kanal orta bandıdır. Haftalık ve logaritmik bir görüntüdür. Bakın bu bölgede altı hafta boyunca konsolidasyon yaşadığını ve sonrasında kanal orta bandının üzerinde kalmayla birlikte kanal üst bandına gittiğini görüyoruz. Tabii ne yapıyor arkadaşlar? Zaman geçtikçe bu formasyonlar, bu görüntüler oluştukça para kazanmak da daha zor hale geliyor. Bakın bu bölgede haftalarca oluşan bir konsolidasyon süreci var. Ama siz şuna bakacaksınız. Kanal orta bandının üzerine atmayla birlikte önemli bir direnç bölgesinin yukarı yönlü kırıldığını, bakın kırılım bölgesi on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde üç nokta yetmiş beş T L'de oluyor. Bu bölge artık alım yeri. Bakın burada kırmış olduğu bölgeyi retest hareketiyle test ediyor. Önemli bir direnç bölgesi yukarı yönlü kırılıyorsa sonrasından da direnç olarak çalışan bu bölgenin retest hareketiyle destek olarak çalışması beklenir. Ancak siz bu düşüşte korkuyorsunuz ve satıyorsunuz arkadaşlar. Trend teorilerinin böyle bir huyu vardır. Direnç bölgesi aşılıyorsa sonrasında destek olarak çalışması için retest edilir, teyit edilir. Buradan aldığı güçle birlikte daha hızlı bir şekilde kanal üst bandına gitmesi beklenir. Kanal üst bandımızın direnç bölgesi her geçen hafta yukarı yönlü gitmektedir. Yükselen bir dirençten bahsediyoruz. Bu haftaki bizim direnç bölgemiz sekiz nokta altmış beş T L'den geçiyor. Buralar kısa vadede yüksek riskli satış bölgeleri olarak karşımıza gelebilir arkadaşlar. Kısa vadede fiyatlar buraya gelirse piyasa yapıcı bu bölgelerden satış ile sizleri karşılaştırabilir. Haberiniz olsun. O yüzden bu bölgeleri yakından takip etmeniz sizlerin yararına olacaktır. Bu hafta için sekiz nokta altmış beş, bakın bir sonraki hafta için ise sekiz nokta yetmiş bir T L'den geçtiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonraki hafta sekiz nokta yetmiş sekiz, bakın bir sonraki hafta dokuz T L civarına kadar bunun çıktığını görüyorsunuz. Bu çizimimiz bizim minör trendlerde iki bin yirmi yılından gelen bir kanal görüntümüzdür. Buna göre de hedeflerimiz sekiz nokta altmış T L ile dokuz T L arasından geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Günlük vadeleri aldığınızda daha yakından bunları izleyebilirsiniz. Günlükte bakın aynı görüntü. Günlükte bunları çizin. Hangi zamansallıkta gelecekse ona göre fiyatlarda değişkenlik oluşacaktır. Ben Zoren'in minör trendlerde dahi on T L'lere kadar gitmesini beklerim arkadaşlar. Minör trendlerinin asıl hedefi on T L civarından geçmektedir. Fiyatların on T L'ye kadar yükselmesini işin açıkçası bekliyorum. Buradaki önemli bir kırılımı da gözden kaçırmamak lazım. Bakın bir önceki direnç bölgesi yukarı yönlü aşılmıştır ve bu bölge artık bize destek olarak çalışacaktır. beş nokta kırk dört T L'ler önemli bir destek noktasıdır. Buralara Zoren'in düşme ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum ama düşüş gelmesi halinde bu bölge müthiş alım fırsatıdır arkadaşlar. beş nokta kırk T L'ler artık önemli bir destek ve alım fırsatı haline gelmiştir. Kırılımın gelmesi sebebiyle hedef artık kısa vadede dokuz, biraz daha vadeyi açarsanız on T L olarak görülmektedir. Şimdi bütün bu verilerin hepsini kaldıralım. Coin Bulucu ne dedi? Arkadaşlar iki bin yirmi yılından gelen kanalımızın açıklaması bu. Destek noktası artık beş nokta kırk, müthiş bir kırılım oldu. Alım bölgesidir oralar. Oraların yukarı yönlü aşılmasıyla birlikte dokuz T L kısa vade, biraz daha vadeyi açarsanız on T L'ye kadar bu gideceğini ben düşünüyorum. Ancak uzun vadede hocam bizim Zoren'den beklentilerimiz ne olmalıdır? Nerelere gitmelidir? Zoren diğer enerji hisselerine göre çok düşük kalmadı mı dediğiniz noktada arkadaşlar boğa piyasasında bazıları önden hızlı gider, bazıları arkadan gelir. Maalesef Zoren gibi, Karsan gibi hisseler boğa piyasasının sonlarına doğru sert hareketlilik yapan hisse senetleridir. Bunların piyasa yapıcısı bu şekildedir. Ciddi manada mağdur etmeden, ciddi manada bıkkınlık yaratmadan gitmez ama gittiğinde de sert gider arkadaşlar. Dolayısıyla düşerken bekliyorsun, hisse senedi dururken bekliyorsun ancak yükselirken beklemiyorsun. Bunu yapmayın. Yükselirken de sakin bir şekilde diğer hisse senetleri kadar yükselmesine fırsat verin ve maksimum kazancı sağlamaya çalışın. Şimdi iki bin yirmi yılından gelen çizimlerimiz bu şekildeydi. iki bin bir yılından gelen, yani yaklaşık yirmi dört yıllık bir kanal çizeceğiz ve yirmi dört yıllık kanalımızın artık boğa piyasasında zirve noktalarını birlikte tespit edeceğiz. iki bin yirmi bir yılının Eylül ayından gelen kanal alt bandımı alıyorum. Bakın burada iki bin on üç yılının alt bandına yerleştirmek suretiyle kanalımın alt destek bölgesini belirliyorum arkadaşlar. Sonrasında ise getiriyorum zirve noktalarına bunu yerleştiriyorum. Burada oluşan bir kanal görüntümüz var. Bu kanal görüntümüze göre de bakın sonrasında boğa piyasasına çıkmadan önce iki bin yirmi yılının Mart ayında pandemi zamanlarında tekrardan bu bölgenin test edildiğini, daha öncesinde de iki kez bu bölgenin test edildiğini, her bu bölgeye değdiğinde güçlü yükselişler getirdiğini görüyoruz. Zaten bu bölgeyi ben görmüyordum. Bakın iki bin on üç yılının dip noktasını almayla birlikte ne yapıyor? iki bin yirmi yılında aslında bu bölgeye geldiğinde müthiş bir alım fırsatı veriyor. İlk hedefimiz nedir? Kanal üst bandıdır. Bakın fiyatlar iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında kanal üst bandına geliyor ve buradan sert bir düşüş sergilediğini görüyoruz. Sonrasında ise kanal üst bandının direnç bölgesi yukarı yönlü kırılmayla birlikte beklenti nedir? Kanal teorisi diyor ki Fiyatların bir kanal boyu kadar daha gitmesi lazım diyor. Kanalımızı aynen klonluyoruz ve getiriyoruz. Kırılım yapılan bölgenin üzerine yerleştirmek suretiyle yeni hedef noktamızı tespit etmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar kanal teorimize göre kanalın üst bandının kırılmasıyla birlikte yeni kanalın hedefi kanal orta bandıdır. Bakın kanal orta bandının hedef noktaları ise on bir T L civarından geçtiğini görüyoruz. Yıl sonu itibariyle baktığımızda da bakın yıl sonu Aralık ayına geldiğimizde tam on bir T L olduğunu görüyoruz. Yani yıl sonuna kadar ZOREN hissesinin on bir T L gibi teknik olarak bir hedefi vardır. Bu hedef iki bin bir yılından gelen görüntülerle oluşmaktadır. Daha uzun vadede ise kanal üst bandı yirmi sekiz otuz T L'ler hedef olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Tabi yıl sonuna kadar otuz T L'lere gelemez mi? Gelebilir. Piyasa yapıcı getirmek isterse gelebilir. Ancak önündeki ilk direnç noktası on bir T L civarından geçiyor. iki bin yirmi yılından gelen kanal görüntümüze göre dokuz buçuk on T L'ler bizim direnç bölgemiz. iki bin bir yılından gelen majör görüntülere göre bizim direnç bölgemiz ise on bir T L ve sonrasında yirmi sekiz otuz T L olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Her ikisini de çok iyi anladığınızı görüyorum. Şimdi günlük vadelere gelelim. Günlük vadelerde ZOREN ne yapıyor? Onu birlikte anlamaya çalışalım. Şimdi şuradaki görüntüleri kaldırıyorum. Buradaki notları aldığınızı düşünüyorum. Lütfen sizler de bunları çizim yapmak suretiyle takip edin. Bakın bu bölgede bir yükseliş trendimiz vardı. Minör trendlere geldik. Nereye geldik? Artık iki bin yirmi üç yılının Haziran ayına geldik. Buralardan çizim yapacağız. Bakın burada oluşan bir yükseliş trendimiz vardı ve bu yükseliş trendinin ne yaptığına birlikte bakalım. Bakın bu bölgede kırılım yaptığını görüyorsunuz. Burada bir yükseliş trendimiz var. Yükseliş trendimiz beş T L civarında aşağı yönlü kırılıyor. Yatay destek bölgesi olan dört nokta ellilere kadar düşüyor. Buralardan aldığı destekle beklenti nedir? Kırılım yapmış olduğu yere kadar bir retest hareketidir. Bakın retest hareketini yapıyor ve sonrasında sert bir düşüş yediğini görüyorsunuz. Burada iki gün oyalandıktan sonra artık kırmış olduğu kanalın içine giriyor. Artık bu bölgeler bir yükseliş görüntüsü oluşturan bölgeler. Önemli bir hareket yaptığını lütfen anlayın. Tekrardan anlatıyorum. Bakın kırmış olduğu bölgede yatay desteğe geliyor. Beklenti kırılan bölgenin retest edilmesidir. Retesti de milimetrik yaptığını, tekniğin müthiş işlediğini görüyorsunuz. Sonrasında ise bu bölgeden satış yiyoruz. İki gün duruyoruz bu bölgede ve artık üzerine atıyoruz. Beklenti nedir arkadaşlar? Artık eğer ZOREN hissesi beş nokta seksen yedi T L'lere doğru gevşerse bu bölgeler alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. beş nokta seksen yedi T L'nin altında günlük kapanış yapmadıkça ZOREN hissesinde sert yükselişlerin kaldığı yerden devam etmesi beklenir ve beş nokta seksen yedi T L'ler ise alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. beş nokta seksen yedi T L'nin altında kapanış yapması ihtimalinde ise lütfen tekniğin stop olduğunu, satıp kenara çekilmenin doğru bir strateji olacağını lütfen unutmayın. Ben bu bölgelerin altına gelmesini beklemem. Sert yukarı gitmesini beklerim. Bu bölgelerden alım yapılabilir. Ancak altında kaldığında da satım yapmak suretiyle kenara çekilmek lazım. Şimdi hocam bu kadar yükselişin olabileceğini, tamam bu retesti biz seninle daha önceki yayınlarda konuştuk. Yatay destekten burada kırmış olduğu sarıya kadar gider demiştiniz ama buradaki yükselişin kaldığı yerden devam edeceğini nasıl anlamalıydık dediğinizde daha önceki yayında da zaten yaptık. Bakın burada oluşturulan bir düşen trend var. Gördüğünüz gibi tepki hareketini yapıyor, altında kalıyor ve buranın önemli bir düşen trend bölgesi olduğunu ve bu bölgenin aşılmasıyla birlikte beş nokta yirmi beş T L'nin kırılmasıyla alım fırsatı verdiğini ve yönünü yukarı yönlü çevirdiğini görüyoruz. beş nokta yirmi beş T L'de alım yapamayan arkadaşlar dahi altı nokta seksen yediye fiyatların gevşemesi halinde altı nokta seksen yedi, altı nokta doksan, altı T L buralar alım fırsatı oluşturabilecek yerlerdir. Bu bölgelerin altında kalmadığı sürece yön yukarıdır. Altında kalırsa satıp kenara çekilmek gerekir der teknik analiz. Lütfen alanlarda buna göre dikkat etsinler. Birinci alım bölgesi beş nokta yirmi beşti. Buradan alamadıysan altı nokta seksen yediye en yakın yerden alım yapmak suretiyle yönü yukarı yönlü okumak lazım. Altına da stop koymak lazım. Günlük kapanıştan bahsediyorum. Gün içerisinde hareketlerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Şu an için Zoren'de görüntüler olumludur. Yön yukarı yönlüdür. Ben söylemiş olduğum iki bin yirmi hedeflerine ve iki bin bir yılından gelen majör hedeflere gideceğimizi düşünüyorum. Finansal okuryazarlığınızın, grafik okuryazarlığınızın gelişmesi adına yapılan bu yayınları takip etmek, coin bulucuya destek olmak kendinize bir yatırımdır. Arkadaşlar sizlerin desteği olmadan bu yayınların devam etmesi mümkün değildir. Lütfen abone olmak suretiyle destek olursanız beni de motive etmiş olursunuz. Aksi halde Coin Bulucu'nun ücretli veya ücretsiz katıl, Telegram ya da WhatsApp grupları olmadığını, sizler için bu yayınları yaptığını biliyorsunuz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.